Siz de belki yaşıyorsunuzdur, dışarıdan bakan biri hiçbir şey anlamaz. Gayet normal devam edersiniz.
Gülersin, konuşursun, işine gücüne bakarsın.
Ama içeride adını koyamadığın bir eksiklik, bir boşluk. Hep orada. Bu mış gibi yaşama hali aslında ne kadar tanıdık, değil mi?
Çok yaygın. İşte bu okumalara göre zaman yaraları iyileştirmiyor pek. Sadece, nasıl desem, onlarla yaşamayı öğretiyor, o boşlukla.
Alışmak yani, kaynağın dediği gibi.
Aynen. Zaman acıyı yok etmiyor belki ama onunla ilişkimizi değiştiriyor. Alışıyoruz. Bir kaybın yokluğuna,
Yarım kalmış bir hayale.
söylenmemiş bir vedanın ağırlığına ya da büyük bir kırgınlığa. Evet, bu oldu demeye alışıyoruz sadece.
Ama duygu orada, değil mi?
Duruyor. Evet, olduğu gibi.
Bu incelemede beni en çok etkileyen şeylerden biri şuydu. Hani acıyı yaşarken değil de her şey bittikten sonra o yalnız kalınan anlarda.
Kimsenin görmediği zamanlarda.
Evet.